Bounce.
Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu gelen yorumlar doğrultusunda çekiyorum. Bazı arkadaşlarımız gördüğünüz gibi karışık rigleri var. Yani bir rigde atıyorum 3 tane Nvidia'da 3 tane AMD şeklinde. Tabi tecrübe edindiğimiz şeylere göre yaklaşık bir haftadır bu coin'i kazıyoruz. Bazı AMD kartları Ethereum'da daha avantajlı. O yüzden şöyle bir ayar yapma gereğinde bulunduk. Aynı anda rigimizde Nvidia kartlarımızı Toncoin için, geri kalan AMD kartlarımızı da Ethereum için düzenledik. Bunu nasıl yapacağız onları göstereceğim size. Öncelikli olarak göstermeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar videoyu yayınladığım andan itibaren bir önceki videoyu alta gelip de bu coin yalancı, ben ödeme alamadım gibi yorumlar oluyor. Ve bakıyorum hesaba 5 dakika, 10 dakika, 1 saat önce, 4 saat önce açılmış YouTube kanalları. Yani insanların amaçlarının ne olduğunu bilmiyorum ama gerçekten hoş bir durum değil. Biz neredeyse bir haftayı geçti. Evet, yani şu an 24'ü ayın bir ayı geçti. Bir haftayı geçti, özür diliyorum. Bir haftayı geçtiğinden beridir bizim grubumuzda kimseden ödeme alınmıyor ya da ben ödeme alamadım diye bir talep olmadı. Videoyu izleyip adımları doğru yaparsanız hiçbir şekilde ödeme almamamız gibi bir durum söz konusu olmadı. Bir hafta sürecinden bahsediyorum. Bundan sonraki süreçte de umuyorum herkes ödemesini alır. Alamayan arkadaşlar neden alamıyor onu da açıklamıyorlar. Sadece ben ödeme almadım, İşte bu coin yalancı bir coin, Ethereum'dan vazgeçilmez vesaire diyorlar. Bunu da anlamış değilim. Yani herhangi bir gerekçe sunmadan söyledikleri tek şey coin'den ödeme alamadıkları. Ya ben göstermekten sıkıldım gerçekten. Hani cüzdanıma çektiğim ödemeleri her videoda. Ama insanlar nedense yorumların altına gelip böyle kötü yorumlar yapmayı, işte hakkınızda eleştiriler vesaire yapmaktan sıkılmadılar. Bu birinci konuydu. İkinci konu normalde ben de rigimde 4 tane Nvidia, 3 tane de AMD kartım var. Gördüğünüz gibi şuraya kadar Ethereum kazmışım, 137 MH. Bugünden itibaren tekrar bütün kartlarımı tona çevirdim. Nedenini de söyleyeyim arkadaşlar. Toncoin güzel bir yükseliş yaptı bugün. Şöyle göstereyim CoinMarketCap'ten. Evet. Bugünkü fiyatı 3.51. Bugün yaklaşık %46'lık bir yükseliş yaptı arkadaşlar.
O yüzden tekrar dönmek istedim. Hani bazı arkadaşlarda RX 580'ler, 480'ler falan var. Tabi RX 580, 480'ler kartlar kötü olduğu için değil. Bende 6800 var mesela. Şu an 3000 MH ile kazıyor. Ama bir 3060 Ti 2293 MH ile kazıyor. Normalde bu Ethereum'da <clears throat> çok özür diliyorum. Ethereum'da 60 MH verirken 3060 Ti 44 MH veriyor. Yani arada Ethereum'da fark olmasına rağmen burada çok bir fark yok. O yüzden bu videoyu arkadaşlar için çekiyorum. Şimdi adım adım anlatacağım arkadaşlar. Lütfen dikkatlice izleyin. İlk başta arkadaşlar yapmamız gereken şey, yeni bir havuza geçiyoruz. Yani bu eski kazdığımız havuzda kazım yapamıyoruz. Bu ayarları yapabilmemiz için. Bu havuz hangi havuz? Nereden ulaşabilirim? Onları da göstereyim ben size. Şöyle linkleri bırakacağım alta. Ton-pool.com yazdığımızda Google'a şöyle bir sayfa çıkıyor. Havuz linki bu arkadaşlar. Bu havuz linkinde ne yapmamız gerektiğini adım adım anlatıyor bize. Öncelikli olarak yapmamız gereken ilk şey Telegram botuna kendi cüzdanımızı tanıtmak arkadaşlar. Ben Telegram botuna kendi cüzdanımı tanıttım ama sizin için burada hali hazırda beklettiğim bir cüzdanım var. Sadece video çekmek için kullandığım cüzdan. Onu Telegram botuna tanıtıyormuş gibi göstereceğim. Burada Telegram botunun linki var arkadaşlar. İsterseniz sayfayı şuradan Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi buraya tıkladığımızda bizi hemen bir sayfaya gönderiyor. Telegram'da aç diyorum. Şöyle beni bota yönlendirdi. Hala daha kazım yapıyorum ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk önce start diyoruz. Sonra starttan sonra cüzdanımızı buraya tanıtıyoruz arkadaşlar. Sonrasında cüzdanı tanıttıktan sonra şöyle yapmamız gereken şey şu. Sanki cüzdanı tanıtıyormuşsunuz gibi göstereceğim. Şurada bir tane cüzdan var arkadaşlar. Bu cüzdan öylesine kullandığım bir cüzdan. Bunu kopyaladım. Gelip bu Telegram botunun start yazdıktan sonra önce buraya yapıştırıp enterladığınız zaman bu cüzdan oraya kaydoluyor. Şimdi sıra geldi. Eski cüzdanınızı da kullanabilirsiniz bu arada bu havuzda. Sıra geldi ayarları yapmaya arkadaşlar. Ayarlar için neler yapıyoruz onu da göstereyim ben size. Tonpool.com'a girdik arkadaşlar. Burada GitHub'a yönlendiriyor bizi. Burası gerçekten çok önemli. Çok karıştıran arkadaş olacaktır. Videoyu ileri sarıp buradaki linki direkt yapıştıracaktır. Ama olay bu şekilde değil arkadaşlar. Öncelikli olarak Hiveos'a bir girelim. Şurada havuz şablonlarından şunu mesela değiştirelim arkadaşlar.
Şuradan madenci ekle diyeyim ben. Sileyim bunu. Şöyle coin türü olarak ton yazdık arkadaşlar. Cüzdan olarak bir tane cüzdan seçiyorum. Madenci de yapılandır diyorum. Madenci olarak Custom seçiyorum. Burayı yapılandırmam gerekiyor. Burayı açıyorum arkadaşlar. Şu kurulum adresi yazan kısma gördüğünüz gibi GitHub'da bir tane link var. Arkadaşlar lütfen tekrar söylüyorum. Şu linki direkt sağ tıklayıp kopyala yapmayın. Buradaki bağlantı adresini kopyala seçeneği var. Burayı tıklamamız gerekiyor. Burayı kopyaladık. Geldik Hiveos'a yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi Hiveos'ta bir ayar yapmamız gerekiyor. Bu 0.3.4 sürümü arkadaşlar. Bu sürüm iki kartı birden çalıştırıyor. Yani Nvidia ve AMD kartınız varsa ikisini beraber çalıştırıyor. Biz sadece Nvidia'nın çalışmasını istiyoruz. O yüzden bu sürümü bir alt sürüme düşürüyoruz. 0.3.3 gördüğünüz gibi şurada bir yer var. Bir de şurada da bir yer var arkadaşlar. Burayı silip 3 yazdığım zaman yukarısı otomatikmen değişti. Cüzdan ve işçi şablonu olan yere direkt şurada val worker name yazıyor ya. Burayı ekleyip val'a kadar olan yeri siliyoruz. Yani yüzde işareti val yüzde işareti havuz URL kısmına da tekrar geri geldiğimizde Tonpool sitesinde şurada havuz URL kısmı var arkadaşlar. Burayı kopyalayıp tekrar buraya yapıştırıyoruz Hiveos'un içine. Buraya yapıştırdık. Burası tamam arkadaşlar. Burayı kaydettik. Şimdi sıra geldi AMD için Ethereum ayarı eklemeye. Buraya da bir madenci ekle diyoruz. Coin'imiz Ethereum. Cüzdanımız zaten vardır herkesin cüzdanı. Şurada havuz, istediğiniz havuzu seçebilirsiniz. Ben genelde Ethermine seçiyorum. Şurayı açıyoruz. Madenciyi seç derken de buraya Team Read Miner seçiyorum. Çünkü bu direkt AMD kartları görüyor. Ekstra bir yapılandırma yapmanıza gerek yok. Güncelleştir dediğiniz zaman arkadaşlar şu an bu cüzdan adresi hazır. Şimdi gözünüzün önünde tekrar deneyeceğim. Bakalım çalışıyor mu? AMD kartlarını çalıştırıp Ethereum'da, Nvidia kartlarını da Ton'da çalıştıracak mı? Hemen okeyliyorum arkadaşlar. Apply diyorum. Bu arada AMD kartlarımın şeyleri Ton'a göre ayarlı. Nvidia'larınkisi de Ton'a göre ayarlı. O yüzden belki MH'lar düşük olabilir ama çalıştıracaktır. Şöyle gördüğünüz gibi hemen rig'i ikiye böldü arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan ikiye böldü. 4 Nvidia kart yukarıda da şey kazıyor. Toncoin. Geri kalan 3 AMD kartım Ethereum kazmak için başlayacak birazdan arkadaşlar. Bir bekleyelim. Bu sırada ben de bir şeylerden bahsedeyim. Bunun haricinde Telegram grubumuz var. Arkadaşlara gereğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii bazen çalışıyoruz, müsait olamıyoruz. Yani şu an kişi sayısı 150'yi falan geçti. İşte overclock ayarları, havuz ayarları, ödemeler vesaire bu konuyla ilgili arkadaşlar birbirleriyle konuşuyor. Bazen birbirlerine yardım ediyorlar. Ben de gerektiğinde yardım ediyorum. Birkaç kişiye mesela Kendim şahsım gidip rig kurdum. Bu gruptan tanışıp birkaç kişinin havuz ayarlarını falan yaptık. Gelmenizi tavsiye ederim. Hem sohbet açısından hem de biraz sosyalleşme açısından iyi oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben Hiveos'u yenilediğim zaman şurada benim 3 tane AMD kartım Ethereum kazıyor. Geriye kalan AMD Nvidia kartlarım Toncoin kazıyor. Video bu şekilde arkadaşlar. Yani bu ayarları yaptığınız sürece Nvidia kartlarınız her zaman Toncoin kazar. Geriye kalan kartlarınız Ethereum'a devam eder. Ya da Ethereum da olmayabilir. Raven olabilir. Veya atıyorum Ergo olabilir. Ben Ethereum için yaptım. Geriye kalan her şey aynı. Bu ayarı yaptığınızda aşağıda hangi coin'i kazmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Mesela buradan Raven'da seçebilirsiniz. Ya da başka bir coin de seçebilirsiniz. Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrardan ben ton ayarlarıma döneceğim. Şöyle bir onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi 4 kart gitti. Şimdi kart sayısı hemen geri 7'ye çıkacak. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa Telegram grubumuza bekliyorum arkadaşlar. Videonun altına yorum da yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.